Bir varmış, bir yokmuş. Yeşil bir ormanda yavaş bir kaplumbağayla aceleci bir arı yaşarmış. Arı kaplumbağaya gülerek demiş, "Ben senden çok daha hızlıyım. Hadi yarışalım." Kaplumbağa sakin bir şekilde cevap vermiş. "Peki, ama ben sadece elimden geleni yaparım." Yarış başlar başlamaz arı hızla uçuvermiş. O kadar hızlı gitmiş ki kısa sürede yorulmuş. Bir çiçeğin üstüne konmuş ve dinlenmeye başlamış. Kaplumbağa ise yavaş ama kararlı adımlarla ilerlemiş. Ne duraklamış ne pes etmiş. Arı uyuyakalmış. Kaplumbağa ise sabırla yürüyerek bitiş çizgisine ulaşmış. Gözlerini açan arı çok şaşırmış. Arı kaplumbağaya dönmüş. "Ben çok acele ettim ama kaybettim. Sen sabırlıydın ve kazandın." Kaplumbağa gülümsemiş. "Yavaş ama sabırlı olmak en iyisidir," demiş.